Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Bir son dakika haberi: Ankara'nın Kalecik ilçesinde 4,5 büyüklüğünde deprem meydana geldi değerli izleyicilerimiz. AFAD'ın internet sitesinde yer alan bilgiye göre Ankara'nın Kalecik ilçesinde saat 22.53'te 4,5 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem yerin 12.8 kilometre derinliğinde gerçekleşti değerli izleyicilerimiz. Ankara Valisi Şahin'den açıklama. Ankara Valisi Vasap Şahin Twitter'dan depremle ilgili yaptığı açıklamada saat 22.53'te ilimiz Kalecik ilçesi merkezli AFAD verilerine göre 4,5 şiddetinde bir deprem meydana gelmiştir. Şu ana kadar Kalecik Kaymakamlığı'na ve valiliğimize intikal eden can veya mal kaybı bulunmamaktadır. Gelişmelerden kamuoyu bilgilendirilecektir dedi. Bu son dakika gelişmesini sizlerle paylaşıyoruz. Umarız kötü bir şey yoktur değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın.